Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün yeni bir korku oyunuyla beraber karşınızdayım. Bugünkü korku oyunumuzun adı Coffee at Night. Bunu da aynı şekilde itch nokta i o'dan ücretsiz bir şekilde indirdim. Siz de indirebilirsiniz çünkü biz garibanlar topluluğu olarak ücretsiz oyunlar oynarız. Evet, bu oyun hakkında da hiçbir fikrim yok. Hiçbir şekilde hiçbir şeyini okumadım, resimlerine bakmadım. Kötü oyun olsa bile kötü diyeceğim ve bu oyunu indirmeyin diyeceğim. O zaman oyunumuza geçelim. Beraber bakalım oyun nasılmış.
Evet arkadaşlar, kurguda bir şey söylemediğimi fark ettim. Normalde video günlerimiz çarşamba, cuma ve pazar günleri. Ama geçen cuma videoyu atamadım. Pazar günü atıyorum şimdi videoyu. Bundan sonra haftada üç video çarşamba, cuma ve pazar günleri olmak üzere videolarımız gelmeye devam edecek.
Evet arkadaşlar, oyunumuz geldi. Bakalım, oynayalım, başlayalım. Oyunumuz nasılmış? Maalesef bu oyunu Türkçe oynayamayacağız. Yapacak bir şey yok. Başladım. Bu arada kamera değişti. Nasıl? Beğenin. Evet, oyunun grafikleri çok iyi. Kahve istiyormuşuz. Kettle'a koymamız gerekiyormuş. Bu kettle değil, bardak bu. Mutfağa gideceğiz. Bu tarz oyunların, indie korku oyunlarının devamını istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Geçen videomuz yüz falan izlendi şu anda. İyi. Evet, kettle bu mu? Bu mu kettle? İçine su koymamız lazımmış. Suyu da musluktan koyacağız da musluk yok amın. Her oyunda niye böyle oluyor, bir şeyler eksik hep ya. Abi su nerede ya? Su yok. Su, bu mu su? Çöp. Başka odadan mı su alıyoruz? Tuvaletten mi koyacağız? Ne yapacağız? Tuvalet. Abi harbiden tuvaletten koyduk ya. Suyumuzu koyduk. Isıtalım, bir kahvemizi içelim. Kahve istedi canımız bir anda. İlk uyandığımızda ilk dediğimiz şey kahve oldu. Amın. I need a mug dedi. Mug ne demek onu da yazın yorumlara. Ben bilmiyorum. <laughs> Evet, mug'ımızı da kap mı dedi acaba? Görmedim ki ya. Evet, bunu da buraya koyduk. Bu ses de ne dedik? Evet, onun da farkına vardık. Evet, o ses bakmaya gerek yok. Video bu kadardı. Görüşürüz. Şakaydı arkadaşlar. Kapıyı kapattı. Biri var tuvalette. Biz yine de gidelim. Malız çünkü. Evet, bu ne oğlum? Bir sürü saat var. Bu ne dedi? Bu, bu ne? Harbi bu ne? Am- Aa, kapat abi. Tamam. Biz kahve içeceğiz abi. Biz... Zaman biraz hızlı mı geçiyor? Biz kahvemizi içeceğiz abi. Kahvemize bakalım abi. Kahve içeceğiz. Bir rahat bırakın. Kapı da kapanmış. Çok iyi. Evet, çok iyi. Kahve de içemeyeceğiz. Adam ayağıyla kapıyı kapattı. Ama biz zorluyoruz. Kahve içeceğiz çünkü. Kahve, anladınız mı? Hepsi kahve için. Bir fincan kahve. Ananı avra. Kanada hükümeti diyor ki senin ananı...
Neyse, kahvemizi içeceğiz. Bugün o kahve içilecek abi. Kahveyi içeceğiz. Kettle ananı sikerim ha. Evet, misafir geldi, misafir. Mi, mis Abi bu ne am... Ha, kah- kahvemiz hazır. Alalım. O sikerim amına. Bunu kim yap? Pence pencereyi öde. Öde bunu. O kahvemizi aldık abi. Şu an her şey oh. Şimdi çalışabilirim. Çalışabilirim evet. Çalışabilirim evet. O kadar camımı kırıyorlar. Şey yap- Ananı sikerim ha. Birinci sonmuş bu. Birden fazla son var oyunda. Obdienta. Evet, oynadığınız için teşekkürler diyor. Biz tabii ki de burada bırakmayacağız. Çünkü beş dakika video mu olur ama. Evet, şimdi diğer sonları bulmaya çalışacağım. Oyunda daha farklı şeyler yaparak diğer sonları bulmaya çalışacağım. Şimdi aynı şekilde devam edelim. Kettle'a suyumuzu koyalım. Suyu da tuvaletten koyalım. Bu sefer şunu deneyeceğim. Orada kapı açılmıştı. O kapıdan çıkıp gitmeyi deneyeceğim. Bakalım başka bir son mu yoksa yapabiliyoruz mu yapamıyoruz mu bir bakacağım ona. Evet, yine sesi duyduk. Buradan sese gidelim. Herhangi bir jumpscare olmadığını biliyoruz. Bunu kapatalım abi. Geri dönelim. Geri dönerken bir jumpscare yiyeceğiz. Korkmuyoruz arkadaşlar. Geçen videoda her cin gördüğümde korktuğum için laf edenler olmuş. Korkmuyorum lan. Evet, kapıyı açalım. Aynen, çık çıkamıyorum. Çıkamadım ya. Onun korkmadım. Tamam abi, kahvemizi alalım. Şimdi çıkmayı deneyeyim. Aha. Aha. Ne oldu? Aha. Okay. Evening with coffee man. Oh. You understand me? Oh yeah motherfuckers. Arkadaşlar oyunun açıklamasında iki tane normal bir tane gizli son olduğu yazıyordu. Şu anda gizli sonu bulmaya çalışacağım. Gizliyse nasıl bulabilirim? Bu da akıllarda bir soru. Ama bulacağız. Buradan su suyu koyalım. Suyu koydum abi. Abi gidelim yine fincanımızı da alalım. Burada şu anda bir şey yapabilir miyim acaba? Şimdi sese bakmak yerine ben dışarı çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Sese bakmasam mesela, burada beklesem kettle'ın şey olmasını. Hiçbir şey olmuyor. Gidip bakmam lazım büyük ihtimalle sese. Başka bir şey yapamıyorum. Tamam, bu kapıyı kapattı. Şu an mesela başka bir şey yapabilir miyim acaba? Bu kapı da kapanmış. Şimdi mesela beklesem. Olmuyor bir şey. İlla gitmem lazım. Bir de odama gireyim. Kendi odamda belki bir şeyler olur. Yatayım uyuyayım mesela, onu gördükten sonra diyeyim ki ananı sik. Açayım şuradan bir Roblox oy. Gitmem lazım oraya. Geldim abi buraya. Suyu kapatmasam, yok kapatalım. Suyu kapatalım.
Kapıyı da kapatalım. Burada bekleyeyim ben biraz. Ha, yapacak bir şey yok ya başka. Mesela şu an gidip girsem. Şimdi kapıyı kapatalım. Arkadaşlar yapacak bir şey yok galiba ya. Ananı s- Orospu çocuğu unuttum ya. Mesela gir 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 gir. Ah be, giremedim ya. Çıkayım. Çıkamıyorum. Aç abi kapıyı. Biri geldi. Kim geldi bakalım. Gel abi. Gidemiyorum bak, dışarı çıkamıyorum burada. Burada kettle oldu. Mesela bunu şey yapmasam patlar mı mesela? Ha, hiçbir şey olmuyor. Koyalım abi. Kafa ona bakmaya çıkalım. Şu an mesela buradan dışarı çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Kendi odamın kapısı kapanmış. Buraya bir gir. Kapıyı kilitlemişler lan. Tuvalete girelim. Kapat. Abi bir şey olmayacak. Lan. Oğlum kapı kilitlendi. Ee? Ne yapacağım? Oğlum kapı kilitlendi. Abi gerile gerile vursam bir tane amına koysam. Açılmaz mı ya? Ne oldu? Onunu sikeyim be. Yes be. Yes be. Yes. Buldum.